Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle beraber kalem oyası yapacağım arkadaşlar. Çok güzel ve gösterişli bir model oluyor. Şimdi arkadaşlar yeşil altını yapıp üzerine nasıl çiçek konduğunu, cıvıl cıvıl güzel bir model oluyor. Yazmalarda bulunan renk arkadaşlar yeşil olduğu için e, yeşille e, yazmamı üzerine öncelikle şu şekilde iki zincirle tığlamış olduğum yazmanın üzerinden şu şekilde tığımı köşeden tutturuyorum arkadaşlar. Buradan şimdi arkadaşlar burada kalemi hemen bu tarafa geçiriyorum. Şu şekilde. Hemen kalemin dibinden arkadaşlar bunu bir zincirle şu şekilde tutturuyorum. Sıkılıyoruz yani. Tekrar kalemin üzerinden geçiriyoruz ve sıkıca zincirle dibinden şu şekilde üzerine böyle böyle kaleme biriktiriyoruz arkadaşlar. Tekrar bir zincirle sağlamlaştırıyoruz ve geçiriyoruz. Tekrar bunun dibinden bir zincir çekip şu şekilde bayağı kaleme biriktireceğiz arkadaşlar bu şekilde. Şöyle alttan geçiriyoruz ve kaleme sabitliyoruz böyle. Hemen buradan tekrar devam ediyoruz. Biraz yaptıktan sonra arkadaşlar her iki zinciri tığlamış olduğum yerden birer atlayarak şu şekilde devam ediyoruz. Hemen böyle böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kolay arkadaşlar, gerçekten bu model e, böyle renk renk oya yazmalarında çok güzel duruyor.
Şöyle biraz yaptıktan sonra üzerine çiçek, papatya istediğimiz e, modeli uygulayabiliriz. Ben küçük küçük çiçekler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar, renk renk. O yüzden bir zincir çekiyoruz ve burada şu şekilde sabit bırakıyorum. Arkadaşlar burada bir iki zincir çektikten sonra bunu çıkaracağım. Şöyle kalemin üzerinden bunu şu şekilde gördüğünüz gibi sanki iğne oyasının e, böyle bir desenini alıyor. Şu şekilde. Bunun üzerine üzerine çiçekleri koyabiliriz. Şu şekilde kalemden çıkarttım arkadaşlar. Buraya şimdi nasıl bir çiçek uyduracağız? Modeli içinde e, yazmanın bulunan renklerinden şöyle birkaç tane e, çiçek yapacağım. Böyle çıtı pıtı oya sevenler bunu rahatlıkla yapabilir arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, şöyle üç, üç adetini tığıma şöyle alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirle o halka gibi görünen kısma çıtı pıtı bir çiçek oluşturacağım arkadaşlar. beş, beş zincirle altı adet böyle kirpik oluşturacağım. Şöyle ütülendiğinde de çok güzel görünüyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, tam altı tane olacak arkadaşlar. Burada ipimi şurada koparıyorum. Şimdi de e, bu yazmada bulunan renkten şöyle vizon rengi arkadaşlar, bu da yanına vizon rengi de yazmada bulunan renklerden e, güzel oluyor.
Tekrar burada arkadaşlar bir, iki, üç. üç adet kirpik oluşturacağız tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Çıtı pıtı güzel bir model oluyor. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum arkadaşlar. altı adet kirpik yapıyoruz. iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. üç, dört, beş oldu ve sonuncuyu da koparıp burada çıtı pıtı ütülendiği zaman da çok güzel oluyor arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Şu şekilde koparıyorum ipimi. Bu şekilde arkadaşlar. Çakmakla da yaktım arkadaşlar şu şekilde. Böyle çıtı pıtı kalem oyası e, bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gerçekten ütülendiği zaman da çok muntazam ve gösterişli bir model oluyor. Şöyle devam ediyoruz bu modeli. Kalem oyası e, hem kolay hem gösterişli bir model arkadaşlar. Böyle cıvıl cıvıl, siz isterseniz başka değişik çiçekler de yapabilirsiniz. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.